Bir gün kayınvalide ile gitmiştik. Onların Almanya'da, ben Frankfurt'tan, onlar Koblenz'den. Benim olduğum yer biraz daha ılıman. Onların gittiği, yaşadığı yer biraz dağlık, daha soğuk. Birdenbire hava değişimi, üşüttüm, titremeye başladım. Yaz havası diye de kısa gömlek giymiştim böyle. Ya üşüdüm falan filan. Ne yapalım ne yapalım dediler. Durun bakayım dedim. Böyle sokakta ırmak kenarında gezerken ısırganı gördüm. Hemen topladım. Yıkadım bir avuç. Yıkadım. Ne yapıyor ısırgan öyle yenir yani. Yedim bir miktar ısırgan otu. <laughs> Şak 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 terledim. Bir gün iş yerinde bir Alman dedi ki ya üşütmüşüm, grip olmuşum, çok kötüyüm. Ne tavsiye edersin? Isırgan çayı iç. Ne kadar? 2 bardak iç. Bu hızlı tedavi olunca fazla içmiş. Bir gün sonra işe geldi. Adamın surat iki karış. Ne oldu dedim. Niye doğru dürüst bilgi vermiyorsun arkadaş? Perişan olduk dedi. Nasıl bilgi? Ne dedi? Ne bilgisi? Dedi ki ben ve hanım. 5 pijama, 3 yorgan değiştirdik. Şakır şakır terledik hamamda gibi. Saunadaymış gibi. <laughs> Dedim ki ya ben her gün içerim, 1 litre içerim, bana bir şey olmuyor. Sen Gökçeksin. Senin vücudun alışık. Biz alışık değiliz ki. Sen içebilirsin, sana dokunmaz ama biz alışık değiliz. Ha doğru, haklısın. Ben içiyorum 1 litre, bir şey olmuyor. Adam içiyor 2 bardak, 3 bardak, 5 pijama, 3 yorgan, sırılsıklam olurlar <laughs> sauna gibi. Ne hanımı ne kendisi uyuyabilir <laughs> sabaha kadar. Kanı temizler, kan yapıcı, vücudu temizler, eklemlere iyi gelir. Artrit, artroz, ankilozan, spondilit, fibromiyalji gibi rahatsızlara iyi gelir.